Arkadaşlar merhaba. Diktiğimiz domatesler vermeye başladı. Bu şekilde bir kökte on beş yirmi tane veriyor. Bunlar dilimli domates. Yerli domates çeşidi. Yakında büyüyecek, kızaracaklar. Bazı kızaranlar var, onları topluyoruz. Her taraf domates dolu. Biraz sonra yapılışını göstereceğim. Kızaranlar var. Bu şekilde kızarıyorlar. Kızaranları topluyoruz. Bunları kendi tohumlarımızdan topluyoruz. İlk açan çiçekten, kral çiçekten tohum alıyoruz. Bu çiçeklerin bir kısmını kırmıyoruz. Kral çiçek deniyor buna. Bunu kırdığınız zaman verim biraz daha yüksek olabiliyor. Ancak biz bunları kırmıyoruz ve bunlardan tohum alıyoruz. Bu şekilde çok verimli to- tohumları oluyor. Bir dalda altı yedi kilo bir kökte bir toplamada domates oluşuyor. otuz kırk gün önce bel ile alt üst ediyoruz toprağı. Bunlar gübre oluyor. Gübre olarak bu yeterli oluyor. Başka gübre vermiyoruz. Şimdi toprağımızı kaldıralım bir. Şişe girecek şekilde. Bu sene kenarlarında bu şekilde çevirdim ki yağmur sularından toprak suyunu iyice alsın. Suya yakın bir domates yetiştirelim. Hatta orada otlar çürüdü ve gübre oldu. Biraz derin dikiyorum. Bunu beş litre veya on litrelik şişeyle dikebiliyoruz. beş litrelik şişeyle dikersek iki adet domates fidesi. on litreye yine dikersek dört tane fidemize rahatlıkla yetiyor. Şimdi şişemizi alalım. Şişeyi aldık. Şimdi üstten bir, iki, üçüncü boğumdan bir delik deliyoruz. Matkapla veya beşlik çiviyle. Bu hava alması için şişemizin. Biraz genişletelim. Biraz geniş olması gerekiyor. Şimdi alttan üçüncü boğumdan bir, iki, üç. Şişe çevresine dört tane delik deleceğiz.
Deliklerimiz tamam. Şimdi bu deldiğimiz delikler toprağın on beş santim altında kalacak. O şekilde kenarını dolduruyoruz. Tabii taşları almakta fayda var. Kökler daha iyi gelişiyor. Ancak çok büyük olmadığı zaman almaya gerek yok. Şişemizin kapağını açalım. Şimdi domateslerde çoğunlukla ilk veren domateslerde dipte çürüme olur. Domates çürür, bozulur. Bunun sebebi şu. Toprakta kalsiyum gübresi var ancak bitkinin alacağı formda değil. Evdeki yumurtalarımız, bunlar kendi yumurtalarımız. Bunların kabuklarını atmıyoruz. Şöyle ayağımızla bunu bastıracağız. Bir poşete koyduk. İyice bastıralım, ezilsin. Ne kadar ezilirse o kadar iyi oluyor. Bu bitkimize kalsiyum gübresi verecek. Bunda değişik mineraller de var. Çok faydalı. Şimdi bundan iki yemek kaşığı kadar içine katalım. Şu an için bu yeterli. Şimdi toprağımızdan da biraz alıp içine katalım. Bu topraktaki canlılar da bunları bitkinin alacağı forma getirecek. Hem alttaki delikleri kapatırız biraz. Su akışı yavaşlar.
Bu kadar yeterli. Şimdi buna biraz elma sirkesi katacağız. Elmaları suyun içine iki ay kadar önce koyduk. iki üç tane çürümüş elma vardı. Şişe kapağını hafif böyle deldik. Şu şekilde hava alması için. Ve bu sirke haline geldi. Biraz sirke ilave edelim. Bu kadar yeterli. Şimdi bunlar kendi domateslerimiz. Seramızda yetiştirdik ve diktik. Şişenin on on beş santim uzağından bir çukur açıyoruz. Domatesimizi buraya dikeceğiz. Şimdi bu uzamış, bunu yan olarak yatıracağız. Daha iyi köklenir çünkü. Arkasından diğerini dikelim. Yine hafif yan yatıralım da gömelim toprağa. beş litre şişe olursa iki tane fide yeterli oluyor. Bunu da yine yan, yan yatıralım. Ve son fidemizi de dikiyoruz.
beş litrelik şişemizin kapağını bu şekilde çiviyle deldik. Bunu sulamada kullanıyoruz. Şimdi bunlara can suyu verelim bolca.
Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler.
Bu kadar yeterli. Şimdi şişemizi suyla dolduruyoruz. Biraz şöyle kenarlarından alsın. Evet. Suladığımız yerleri hafif toprakla örtelim ki nemi kaybolmasın. Öyle kapatıyoruz hafif. Bastırmaya gerek yok. Bu su bunların dibini bastırır.
Şimdi bu, bu fidelerimiz ilk anda yan yatar biraz. Akşam serininden sonra düzelir. Yarın falan düzelir. Ve gelişmeye başlar. Şişeye doldurduğumuz su alt deliklerden, üstteki deliklerden yavaş yavaş akar ve toprağı yanlara ve çok derinlere, çok yanlara ve derinlere ıslatır. Bitki kökleri de suyu ve nemi ta- takip ederek çok geniş bir alana yayılır. Yani besini bulmakta zorluk çekmez. Şimdi bunu e, topraksız diktiğimiz için üçüncü gün ve onuncu gün hafif bir su daha vereceğiz durumuna bakıp. Arkasından hiç su vermeyeceğiz. Bunlar büyüyene kadar. on beş yirmi santim olduğu zaman diplerini doldurup bırakacağız çapalayıp hafif. Çiçek açana kadar, havalar serin giderse, böyle serin giderse. Çiçek açana kadar su vermiyoruz. Sadece bir çapalıyoruz. Çiçek açıp da domatesleri gördüğümüz zaman şişeyi tekrar dolduruyoruz. Sulama şu şekilde oluyor. Ben şöyle yapıyorum. Domateslerin yaprakları koyu yeşil olmuşsa veya büzüşmeye başlamışsa su veriyorum. Ayrıca çiçekleri var ve domatesler tutmuş görünüyor böyle fındık kadar veya leblebi kadar. Bol bol su vermek gerekiyor. Yani şişeyi dolduracağız. Bol dediğimiz bu. İkinci güne kadar bir şişe daha yetiyor. Şiş, e, sudan yüzde doksanın üzerinde tasarruf sağlıyoruz. Şimdi bunda gübre kullanmıyoruz. İlaç da kullanmıyoruz. Çünkü yeterli kadar su veriyoruz. Hiçbir böcek olmuyor. Tüm böcekler aşırı sulu, sulu bitkilerin yapraklarına gelir. Susuz bitkiye, sert yaprak bitkiye hiçbir, hiçbir böcek gelmez. Yani bir böceklenme olmuyor. Ara sıra da yumurta kabuklarımız olduğu zaman yine böyle takviye ediyoruz. Bir iki kaşık ayda bir, kırk kırk beş günde bir fark etmez olduğu kadar. E, domateste çürüme olmuyor. Yoksa diplerinden çürüme yapıyor. E, yüzde yirmi beş otuz zayiat oluyor. Bunda ilaç kullanmıyoruz. İlaç kullanmadığımız için tozlayıcı böcekler rahatlıkla geliyor. İlaç kullanırsak faydalı böcekler de ölüyor zararlı böceklerin yanında ve tozlanma olmuyor. Tozlanma problemi olmuyor e, ilaç vermezsek. Domatesleri kesinlikle budamıyorum. Budadığınız zaman bitki budadığınız yerdeki yaraları kapatmaya çalışıyor. on on beş gün kaybediyoruz. Ve strese giriyor. Ancak budamazsak bütün dalları çiçek doluyor. Diğer videolarımızda var, önceki videolarımızda.
Aralık ayına kadar, don olana kadar bu bitkiler az veya çok çok sıcak havalarda domates verecek, domates alacağız. Bu ektiğimiz domates, yani asıl domates bu. Tamamen gübresiz, ilaçsız, kendi halinde budanmadan veren domatesler. Bunlar büyüyecek, toprağı kapatacak. Ne kadar çok kapatırsa o kadar iyi, çünkü, çünkü toprak ısınmıyor. Toprak ısındığı zaman köklere zarar oluyor, kökler çalışmıyor. Şimdi bu koyduğumuz sirke ve toprak içindeki canlılar alttan toprağı canlandırıyor. Toprak canlanıyor. Bunlar çalışmaya başlıyor. Ve gübre, gübre oluyor. Gübreli toprak oluyor bu. Gördüğünüz gibi belle çok rahatlıkla eşiliyor. Önceden kesinlikle kazmayla biraz zor eşiliyordu burası. Bunun yüzünden böyle yaptığımız için düzeliyor. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.